Konuşacağız bu konuyu ayrıntılı olarak konuğumuzla birlikte iklim bilimci Profesör Doktor Sayın Dogan Yasar bizimle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Yaşar.
Merhaba.
Çok teşekkür ederiz yayına katıldığınız için. Aslında baktığımızda sadece bir çevre kanunu olarak görmemek gerekiyor, değil mi? Hem ekonomik hem siyasi açıdan oldukça önemli bir kanun gibi görünüyor. Ne dersiniz?
Kesinlikle zaten tüm e, kanunlar zaten, uluslararası anlaşmalar ve kanunlar zaten temelde mutlaka bir e, ticaret amacıyla yapılır zaten bütün her şey. E, şimdi de e, yapıldı, yani daha doğrusu iki ay önce önce bir tasarı çıktı ortaya e, ve arkadan da e, normal şeye geçecek, yani meclisten geçecek galiba sanırım şey olay. Şimdi e, olayın temeli şu. Ee, daha az enerji harcayarak ve daha az su harcayarak maksimum verimlilik. Yani olayın temeli bu. Diğer bütün o şeyler var, bir sürü yazılan çizenler var. Onları bir kenara koyalım. Ama asıl olay bu. Kyoto'nun anlaşması doksan yedide imzalanmıştı. O günden bugüne kadar yirmi sekiz yıl, yani çok uzun bir süredir zaten. Hep aynı şeyler konuşuluyor. Daha az, daha çok teknoloji kullanalım, daha az enerji harcayalım ve daha az su harcayarak daha çok tarım ürünleri elde edelim orayı var. Ama bizim burada sivil toplum örgütleri maalesef olayı temelini bilmedikleri için, yani iklimlerin de ne olduğunu bilmedikleri için olayı çok çarpıtmaya başladılar. Çok farklı yerlere gitti olay. Gerçekten şu anda bizim asıl konuşmamız gereken tek konu suyumuz. Su bitti. Yani Batı Anadolu'da şu anda su yok, tarım yok. Batı Anadolu'daki o dünyanın en verimli tarım alanlarından olan Menderes'lerde yüzde elliden fazla dedi Aydın ve Denizli valilikleri su vermiyoruz dedi buralara. Çünkü su yok. Yani tamamen şey, bizim asıl konuşmamız gereken olay işte bu sular. Ee, ve kirlilik. Nehirlerimiz son derece kirli, müthiş kirli. Dördüncü dereceden bütün Batı Ege'deki ve Trakya'daki nehirler maalesef dördüncü dereceden, yani en üstten kirli bütün şeylerimiz. Bizim konuşmamız gereken bunlar. Bizim konuşmamız gereken şu anda biz Avrupa Birliği'ne işte uğraşıyoruz girmek için ve ihracatın zaten çok büyük çoğunluğunda Avrupa'ya yapıyoruz zaten. Avrupa ile bir ticari ilişki içindeyiz. Ve bu Avrupa'nın görüşü, yani Avrupa'nın e, bu konularda e, yakın zamanda yavaş yavaş zaten başladılar e, şeylere, e, emisyon e, ticaretine.
Örneğin e, siz ne kadar çok e, fosil yakıt kullanırsanız sizden o kadar çok vergi alacaklar. Yani alacak zaten şeyin de bu, e, Avrupa Birliği'nin olayı da bu. Ve tabii biz de Avrupa Birliği'nden kopamayız. Avrupa Birliği ne derse onu yapmak durumundayız. E peki bunda çok kötü bir şey var mı bu <laughs> iklim anlaşmasında? Yani bizim iklim kanunu diyelim e, o şey olarak. Yok, yani yapılan işlerde işte örneğin bir inşaatlarda e, maksimum e, verimlilik için e, enerjinin dahi yüzde onunu yenilebilir enerjilerden de diyorlar kullanalım. Tarım zaten öyle. Daha az su, daha az enerji. Her konuda ama bu. E, ve bunları yapalım diyorlar. Bunlarda kötü bir şey yok. Ben okudum. Ben baştan sona <laughs> şeylerin hepsini maddelerini okudum. Öyle hiçbir böyle e, bizi etkileyecek şey yok. Peki bu anlaşmayı meclisten girdik çıktıktan sonra e, yapmak zorunda mıyız? Hayır, kimsenin bir şeyi umurunda değil. Ve insan kaynaklı küresel ısınmadan bahsediyorlar. Evet, insan kaynaklı küresel ısınma varsa ki benim doktora konum ve ben doktora konumda böyle bir şey görmedim. Yani insan etkisi diye bir şey olamaz iklimlerde. Ha varsa inanıyorsanız gelin masaya oturalım. Çünkü örneğin Almanya bunun savunucusudur. En büyük savunucusu Almanya'dır. Ve bize hala da e, der ki Türkiye emisyonunu indir. Peki Almanya'nın emisyonunu ne biliyor musunuz? Bizden çok daha fazla. E diyorum gelin oturalım beraber masaya. Önce siz benim seviyeme düşürün. Sonra bir bu şeyi halledelim biz. E, birlikte hareket edelim. Ama bizden çok daha fazla atıyor. Ve geçtiğimiz sene, iki sene önce çok enteresan bir şey oldu Avrupa Birliği toplantılarında. Enerji konusunda Avrupa Birliği üçe bölündü. Ee, Polonya gibi çok daha kömür kullanan, bizim gibi fosil yakıtlara çok daha bağımlı olan ülkeler isyan ettiler. Çünkü e, yeni kanunlara göre fosil yakıtlardan e, elde edilen ürünlere çok daha fazla vergi konulacak. Bu sefer ne oldu? Bu sefer Fransa gibi nükleer çok kullananlar dediler ki e, o zaman dediler nükleer de e, şey olsun, yeşil enerji, yenilenebilir enerji statüsü sokulsun. E, onu da soktular. Arkadan doğalgazı soktular. Doğalgaz da yenilenebilir enerji. Bunlar yani Avrupa Birliği canı istediği gibi dans ediyor. Yani onun bunun Türkçesi bu. Yani e, hiç nükleer ya da <clears throat> fosil yakıtlar, doğalgaz hiç yenilenebilir enerji statüsüne geri girebilir mi? Ama soktular. Çünkü kendi işlerini ticaret yaparken bunlardan vergi almamak için. Bunlardan fazla vergi almamak için. Ama bizim gibi kömüre çok e, bağlı olan e, ülkelerden çok daha büyük vergiler alacaklar. E, ve bizim e, şu andaki bizim e, bu iklim kanunu dediğimiz olay hazırlık aşaması. Doğrudan Avrupa Birliği'ne hazırlık aşaması. Şöyle bir örnek vereyim mesela size. E, diyelim ki Türkiye'den bir gemi gitti. Almanya'nın işte Hamburg limanına.
O geminin makinasının ürettiği şeye göre, emisyona göre oradan da e, ceza alacaklar. Yani o kadar şey ki bu aşağılara iniyor ki. İşte bu nedenle biz baştan yavaş yavaş artık bütün bunları biz ele alalım. Güzel güzel e, ne yapılması gerekiyorsa yapılalım. Dediğim gibi bunda bir şeylik yok, bir, bir anormallik falan da yok. Daha az enerji harc- harcanacak olan teknolojiye geçmek gerekiyor, şart. Zaten Avrupa Birliği'nin istediği bu. E, teknolojilerde yeniliği, daha az enerji harcayan e, cihazlar alalım ve tarımda, özellikle tarımda e, az suyla, mümkün olduğu kadar az suyla e, çok verimlilik elde edelim. Bizim şu anda maalesef e, asıl işte konuşmamız gereken şey bu tarım. Yani e, özetlemek gerekiyorsa bu iklim kanunu altında iki önemli madde var. Biri enerji kullanımının çok azaltılarak maksimum verimlilik elde edilmesi. İkincisi de az su kullanılarak maksimum verimlilik elde edilmesi. Bütün olay bu ikisine zaten düğümleniyor, bağlanıyor. Diğerleri örneğin Ulaştırma Bakanlığı'nın da bazı görevleri var. İşte mümkün olduğu kadar e, arabalar, uçaklar, trenler, her şey yeşil enerjiyle, yani yenilenebilir enerjiyle ya da elektrikle yapılsın, artık fosil yakıtlar bitsin diye. Ama e, bizim bunlardan çok daha önce konuşmamız gereken birinci madde önce su, su, su. Çünkü gerçekten suda çok büyük sorunlar yaşamaya başladık. Konya Ovası, Obruk Ovası oldu. Göller bölgesi, çöller bölgesi oldu. Denizli ve Aydın gibi dünyanın en e, müthiş ovaları, en verimli ovaları beton ova oldu. Ve ilk defa bu sene Kasım ayında Tarım Bakanlığı bir karar aldı ve on bir ilde buğdayı yasakladı. Buğday çok çok su isteyen bir bitki çünkü. E, çünkü her yerde obruklar başladı. Yani bizim konuşmamız gereken asıl olay bizim suyumuz. Bizim e, asıl kirlilik, kirlilik de zaten had safhada. Bütün bizim nehirlerimizden gerçekten zehir akıyor. Gelin mi S T K'lar, hep şunu söylüyorum, önce suyumuzu biz konuşalım. Öncelikle suyumuzun temizliğini konuşalım. Bütün e, örneğin e, arıtma tesisleri yapılsın, gerekli sübvanse edilsin. Gerekli sübvanse edilsin bütün bunlar ama yapılsın çünkü gerçekten e, özellikle Menderesler, e, Ergene, her yer çok çok kirli. Yani bizim aslında konuşmamız gereken şey gerçekten bu iklim e, kanununun e, şeyi değil. Yani iyi mi kötü mü? Hayır. Bu zaten yapmak zorundasınız. Avrupa Birliği için yapmak zorundasınız. Çünkü ticaretiniz orada.
Yani tamamen ticaret orada olduğu için onlar ne istiyorsa e, onların istekleri doğrultusunda siz de bunları yapmak durumundasınız ki zaten e, şu anda birçok yerde fosil e, emisyonla ilgili şirketler falan çalışmalarını yapıyor. Çünkü sonuçta siz bir mal ihraç edece, edeceğiniz zaman o şeylerin o elinizde olması lazım. Siz bu malı nasıl ürettiniz? Ne kadar fosil yakıt yakarak ürettiniz? Ve ona göre işte e, şeyler gelecektir, e, vergiler gelecek. Ama dediğim gibi gerçekten bizim asıl konuşmamız gereken şey, bütün bunları biz bir kenara bırakalım. Şu suyumuzu mümkün olduğunca halledelim. Suyumuz gerçekten, çünkü çok basit bir olay. Su varsa devlet var. Suyun bittiği gün devlet biter. Dünyadaki bütün medeniyetlerin çöküş nedeni susuzluktur, kuraklıktır. Yani önce bir suyumuzu halledelim ve bu zaten kanunda da detaylı var zaten bunlar. Suyla ilgili olaylar detaylı var zaten.
Peki.
Mümkün olduğu az su kullanın, temiz su kullanın diye Tarım Bakanlığı en önemli görevlerinden de bu şeylerden biri de bütün bunlar zaten.
Yaptırımlar, teşvikler önemli ama tüm bu anlattıklarınız aslında e, iklim ve çevre bilincini gerektiriyor değil mi? Yani eğitim müfredatına bunun e, koyulması e, nasıl bir avantaj sağlar? Özellikle gençlere yönelik de e, yeşil iş gücü programları oluşturmak örneğin. E, bu, bu konuyu da tartışabiliriz, konuşabiliriz.
Evet, şu anda yani gerçekten bizde eğitim eksikliği var. Şu, şu an mesela S T K'lar geçen doksan iki tane S T K bir araya gelip bu iklim kanunu ilgili açıklamalar yaptılar. Ama içeriğinde bilim yok. Yani şunu yapmayalım, bunu yapmayalım. Bir dakika, o kadar şey değil ya, burada kötü bir şey yok. İklim kanunu altında e, o kadar da çok şey yok. E, yapılması gereken şeyler zaten bunlar. Suyu, suyumuzu temiz tutmak zorunda değil miyiz? Suyu temiz tutmak zorundayız. Yani ve minimum harcayarak maksimum verimlilik elde etmek zorunda değil miyiz? Evet. Böyle yapmak zorundayız. Yani minimum suyla maksimum verimlilik. E bunlar zaten kanun içine var zaten. Aslında bunların kanunla da olması gerekmiyor aslında. Yapmamız gerekiyor bizim. Bizim şu anda bütün bunları yapmamız gereken olaylar bunlar. Ama şu anda kanunla e, bu olay geliyor ve bu kanun çıkmak zorunda. Bu kanun e, Avrupa Birliği için mutlaka gereken bir kanun. E, herhangi bir kötü bir şey tarafı yok bu kanun. Yani burada dediğim gibi e, bütün olaylar e, enerji çok düşük e, enerji kullanarak maksimum e, üretim yapmak. Tarımda da aynı şekilde minimum suyla maksimum e, üretim yapmak. Ama biz bunları şu anda yapmıyoruz. Şu anda yapmıyoruz ve özellikle tarımda dediğim gibi göller bölgesi, çöller bölgesi oldu. Konya Ovası, Obruk Ovası oldu. Menderesler e, kurudu şu anda. E, işte ilk defa Kasım ayında güzel bir karar alındı ve on bir ilde şey yasaklandı. Buğday ekimi yasaklandı. Çünkü çok çok su isteyen bir bitki ve Orta Anadolu'da öyle çok da su kaynağı şeyimiz de yok zaten. Hepsi yer altına çekilen sular bunlar. Yer altına çekildiği için de her yer bu obruk, obruk, obruk. Yani Türkiye'de şu anda on yedi ilden fazla noktada obruğumuz var. Yani biz bunlardan daha önce bunları konuşmamız gerekiyor. Bütün bu olayları e, gerektiğinde tarıma ara vereceğiz. Yani çünkü iki bin yirmi üç yılında biz bunu gördük. İspanya'da, Avrupa'da bazı tarım ürünleri çok su isteyen elma, armut gibi mesela tarım ürünleri sulanmadı. Devlet yasakladı bunları çünkü su yok. E, su olmadığı için e, yer altına da izin vermediler İspanya'da falan. Hatta iki yüz elli altı tane kaçak kuyu açıldı ve e, açanların hepsi cezaevine kondu. Yani şeyde öyle bir opsiyon da yok. E, bazen e, ekmeyeceğiz, bazen bırakacağız, nadasa bu şey yapmayacağız, yani dokunmayacağız ama bütün bunları da e, Tarım Bakanlığı'nın artık yavaş yavaş e, her şeye el koyması lazım. Çünkü e, dediğim gibi su varsa devlet var. E, yirmi beş havzamız var. Her yıl bu yirmi beş havzadaki su potansiyeline göre tarım ürün desenlerinin Tarım Bakanlığı tarafından belirlenip çiftçiye e, iletilmesi gerekiyor. Ve onları ekilmesi gerekiyor. E, çünkü örneğin iki bin yirmi yılında biz olağanüstü bir e, tarım ürünü e, yetiştirdik. yüz yirmi milyon ton. Bu Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en e, maksimum değeridir ve bunun elli altı milyon ton da yaz sebze meyvedir. Ama biz maalesef bunun yarıdan çoğunu çöpe attık. Bunu o dönemki e, Bakan Sayın Pakdemirli söyledi. Yani yirmi iki yirmi üç milyon ton gibi bir, bir şeyi çöpe attık. Çünkü e, plansız üretiyoruz. Yani e, çiftçi tamamen bir yıl önce ne e, para ettiyse ona saldırıyor. Halbuki bunu devletin el koyması lazım. Yani Türkiye'nin neye ihtiyacı var, ne kadar ihtiyacı var, yurt dışına nereye ne satabiliriz? Bütün bunları hesaplayarak ekim yaptırılır. Dünyada böyle, dünyada bütün gelişmiş ülkelerde olay bu şekilde gidiyor ve örneğin gene iki bin yirmide Amerika yüz yetmiş altı milyar dolar bir tarım ihracatıyla rekorlar kırdı. Ee, Hollanda aynı şekilde. Yani bütün herkes olayı iklimden daha ziyade, yani iklimsel, e, iklimler hep değişir. İklimler zaman zaman çok kurak olur, zaman zaman çok yağar. İklimler değişir. Ee, önemli olan iklimlere hazır olabilmek. Yani iklim krizi diyorlar, iklim krizi olmaz. İklime hazır olamama krizi vardır. Ona e, hazır ol- olabilmek ve bu kanunda zaten özellikle tarım açısından <laughs> bence çok çok önemli. Yani e, bütün çünkü su ile ilgili çok ciddi maddeler var. E, umarım geçer, umarım e, bu özellikle suyla ilgili kısımları biz bir an önce e, devreye sokarız. Örneğin iki bin yirmi ikide yirmi üç yılında Tarım Bakanlığı'nın yeni su kanunu ile ilgili çalıştık ve kanun hazırlandı, yeniden elden geçirildi. Çünkü bizim Türkiye'de su kanunu altmışlı yıllarda yapılan bir su kanunuyla yönetiliyorduk şimdiye kadar. Ama biz bunu e, yaklaşık bir üç aylık bir çalışmayla e, yeniledik. Ama hala daha şu anda meclisten geçmesini bekliyoruz. Yani su kanunu artık bir an önce de onu da meclisten geçmesi lazım. Çünkü dediğim gibi su varsa devlet var. Suyu iyi kullanmak zorundayız.
Peki.
Şart yani.
Çok teşekkürler Profesör Doktor Sayın Dogan Yasar katıldığınız için.
Sağ olun.
Sağ olun. Devam edelim.